Biz biliyoruz ki Peygamberimize peygamberlik kırk yaşında gelmiştir. Acaba Peygamberimiz sünnet olmuş mudur? Olmuşsa nasıl olmuştur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemailini anlatanlar, Efendimizin mahtun olarak dünyaya geldiğini söylerler. Sünnetli olarak dünyaya geldiğini söylerler. Böyle iki tane de zayıf derecede hadis-i şerif var. Biz Taberani de söylüyor da ben Taberani derken Mecmu'uz Zevaid'de Heysemi bu hadisleri toplamış, bir araya getirmiş. Birisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki bu hadis-i şeriflerden, ravisini hatırlayamadım. Ben dünyaya sünnetli olarak geldim. Ta başkası benim avret mahallimi görmesin diyor. Sahabe-i kiramdan Ebu Bekir'in rivayet ettiği yine bir zayıf hadiste. Bu söylediğim hadiste de bir ricalinden ötürü zaaf var. Orada da buyuruyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı Cebrail ameliyat ettiği zaman aynı zamanda sünnetini de yapmıştı. Efendimizin ameliyatı ile alakalı iki üç vaka, dört vaka söylerler. Bunların hangisinde bu da orada beyan edilmemektedir. Halime-i Sadiye'nin yanında ise orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbi manevi bir ameliyata maruz kaldı. O esnada sünneti de yapıldı şeklinde rivayet etmektedir. Öteden beri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetli olarak dünyaya geldiği İslam uleması arasında mütedavil bir mevzudur. Esasen böyle olmasında da hiçbir mahsur ve hiçbir manide yoktur, olabilir. Onun için kim tarafından sünnet edilmiştir hususunu herhalde düşünmemek, bahsetmemek lazım. Biz Efendimizin nasıl sünnet edildiğini bilmiyoruz. Buna dair hiçbir vaka zikredilmiyor. Bu mevzuda bile bildiğim sadece bu iki şeyden, hadiseden ibaret iki husustur. Birisi bizzat kendisinin ben mahtun olarak dünyaya geldim sözü, ta sev'emi kimse görmesin. İkincisi de bir sahabinin Efendimiz Cibril tarafından ameliyatı esnasında bu işte yapıldı şeklinde ifade etmektedir.